LEYLA isminin anlamı. LEYLA isminin sözlük anlamı çok karanlık gece, Arabi aylarının son gecesi manalarına gelmektedir. Türkiye'de bin beş yüz yetmiş beş tane, İstanbul'da ise iki yüz yirmi altı tane LEYLA ismini taşıyan insan bulunmaktadır. Türkiye'de her elli iki bin altmış beş kişiden birinin ismi Leyla'dır. LEYLA isminin kişisel özellikleri. Karakterinizin en belirgin özelliği duygusallıktır. Hayatınıza duygularınızla yön veriyorsunuz. Önemli kar- kararlar alırken bile mantığınızla değil duygularınızla hareket ediyorsunuz. Bu nedenle de kimi zaman üzülüyorsunuz. Duygusallığınız iş yaşamında da oldukça etkiliyor. En yetenekli kişiliksinizdir. Sanatsal yönleri bulunmaktadır ve birçok alanda yetenek sahibidir. Ruhsal dünyası çok karışıktır. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşayabilir ve bundan rahatsızlık duymaz. Olayları algılama duygusu gelişmiştir. Mantıklı düşünme en üst seviyededir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.